Herkese merhaba. Bugün Uzmanına Sorduk videolarımızın ilk birlikteliği. Biraz çocuk ve çocuk hakları ile ilgili konuşmak ve sizi de bu konuda bilgilendirmek istiyoruz. Ve bugün psikoterapist Deniz Bozunoğulları bizimle birlikte. Merhaba Deniz.
Merhabalar.
Öncelikle değerli tecrübelerini ve fikirlerini bizimle paylaşmayı kabul ettiğin için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Deniz özellikle çocuk ve travma alanında uzmanlaşmış. Yanı sıra çocuk, genç ve ailelerle birçok farklı konuda çalışıyor. Mesleğe 2011 Van depremi sonrası kurulan danışma merkezinde çalışarak adım atmış. Günümüze kadar Suriyeli mülteci çocuklarla içinde bulunduğu çok farklı gruplarla proje bazlı ve gönüllü çalışmalar yürütmüş. Çocuklarla çalışarak edindiği tecrübelerini düşününce nedir bu çocuk hakları diye mutlaka Deniz'e sormalıyız diye düşündüm ve sohbetimize başlamadan önce sen de kendini tanıtırsan çok güzel olur Deniz bize.
Çok teşekkürler değerli özetiniz için. Yani aslına bakarsanız söylediklerinize çok fazla ekleyeceğim şey yok. Mesleğe başladığımdan beri, daha doğrusu bu alanda okumaya başladığımdan beri diyeyim, hep çocuklarla çalışmayı arzu etmiştim. Mesleğe başladığımdan beri de çalışırken travma alanında en değerli ve en kıymetli şeyin aslına bakarsanız insan odaklı bakış açısı ve hak temelli bir yaklaşım olduğunu deneyimledim diyebilirim. O yüzden bugün bunları konuşacak olmak benim için çok kıymetli.
Hı hı. Deniz, sana ilk olarak çok basit gibi gözüken ama üzerinde aslında çok iyi düşünülmesi gereken bir soruyla başlamak istiyorum. Çocuk eğitiminde yaşanılan sorunların büyük bir kısmının çocuğu tanımamak ve çocuğun kim olduğunu bilmemekten kaynaklanıyor bence. Aslında çocuğu tanımadığımız için ortaya çıkan soru ve sorunlar olduğunu görüyorum ve düşünüyorum. Kendi çocuğumuzdan da önce genel anlamıyla çocuk kimdir? Birazcık bundan bahsederek başlayalım mı? Ne dersin?
Tabii ki. Yani herhangi bir kavramda konuşurken zaten öncelikle o kavramı nasıl tanımladığımız çok kıymetli ve önemli. Çünkü o kelimeyi tanımlama şeklimiz ve yaklaşımımız aslına bakarsanız sahip olduğumuz duygu ve düşünceleri de ister istemez etkiliyor. O yüzden çocuklarla çalışırken veya çocuğa temas eden herkes için nasıl tanımladıkları ve nereden baktıkları çok önemli. Şimdi ebeveyn gözünde çocuk mesela yaramaz, haşere, işte sevgi pıtırcığı, evimizin neşesi.
Hı
Toplumun gözünde insanın, yetişkinin küçük yavrusu, işte bizim geleceğimiz gibi adlandırılırken bir taraftan, aslında bir taraftan bütün bunlar doğru ya da yanlış, herkesin objektif kendi subjektif olarak kendi farklı tanımlamaları var. Fakat çocuk dediğimizde aslına bakarsanız her şeyden önce bir insan canlısı ve bir bireyden bahsettiğimizi unutmamamız gerekiyor. Anne karnına düştüğü andan itibaren orada bir artık başka bir insan formu var, başka bir canlı var ve her ne kadar annenin karnının içerisinde yetişen bir canlı olsa da aslında bütün hayvanlarda da olduğu gibi, doğada da olduğu gibi o tohum yeşerdiğinde veya o canlı o keseden çıktığında, o göbek bağını kestiğimizde artık o bir birey.
Evet, kesin.
0-30 saniye itibariyle, yani doğum anı itibariyle çocuğun bir birey olduğunu unutmadan ona işte ah evimizin neşesi, sevgi pıtırcığı, yaramaz, işte ay bu çocuk baş belası, hiperaktif gibi etiketleri koymadan aslında nasıl bir yapısı olduğunu, nasıl biricik olduğunu unutmadan ilerlemekte fayda var.
Hı hı.
Çünkü tam olarak mesela bu etiketlerle yaklaştığımızda örneğin hiperaktif çocuk, çok yaramaz çocuk, sınıfta yerinde durmuyor demekle bu çocuk galiba birazcık heyecanını kontrol etmekte zorlanıyor. Çok hareketlendiğinde ne yapacağını şaşırıyor.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl destekleyebilirim gibi bir yerden bakmak arasında ciddi anlamda fark var. O yüzden çok nötr ve objektif bir yerden 0-18 yaş arası bütün insan canlıları çocuk.
Farklar var.
Bu kadar.
Evet. Evet, aslında tam da bu noktada bugün çok duyduğumuz, çok gündemde olan çocuk hakları üzerinde aslında biraz değinmek gerekiyor. Özellikle bu koronavirüs salgını nedeniyle dünya genelinde çocuk hakları açısından çok riskli bir dönem geçirdik.
Aha.
Peki genel hatlarıyla bizim çocuk hakları deyince aklımıza ne gelmeli?
Maalesef.
Yani İnsan Hakları Sözleşmesi'nde çocuk haklarını ayırmak neden gerekli sence?
Aslına bakarsanız şöyle bir tarafı var. Az önce kurduğum cümleden devam edecek olursam 0-18 yaş arası bütün bireyler çocuk. Şu an için 1990 yılında Birleşmiş Milletler tarafından yürürlüğe giren uluslararası bu sözleşme, ki Türkiye'de imzacısı, <coughs> affedersiniz.
Hı. Evet.
Ama Türkiye'nin çekinceli yani koşul koyduğu maddeler var. Fakat yine de çocuk hakları imzacılarından birisi içerisinde bulunduğumuz ülkede. Neden insan haklarından farklı? Çünkü çocukların gelişimlerini belli bir mertebeye kadar tamamlama aşamalarında biraz daha özel ihtiyaçları da var. Özel ihtiyaçlardan kastım şu, maalesef ki doğada baktığınızda en çok yetişkinin en uzun süre yetişkin desteğine ihtiyaç duyan canlı çocuklar, insanlar. Hani bir yavru köpek veya işte bir yavru fil annesinin karnından çıktıktan kısa bir süre sonra ayaklanabilirken bizim ayaklanmamız 1-1,5 yılı alıyor.
Evet.
Veya bir şey uzanıp tutmamız, işte kendi yemeğimizi bulmamız zaman alıyor. Dolayısıyla insan hakları kapsamına giren ama çocuk nezdinde ayrıştırmamız gereken detaylar olduğu için de böyle bir şey söz konusu. Şimdi çocuk hakları dediğimizde neyden bahsediyoruz? Aslına bakarsanız en temelinde 4 tane kökü var çocuk haklarının. 4 temel ilkeden oluşuyor.
Hı hı.
Yani birinci maddesi 0-18 yaş arası her birey çocuktur. Ama Ayrım gözetmeksizin. İkinci maddesinde zaten tam olarak şeyi söylüyor. Hani ilk madde yaş aralığı, ikinci madde ayrım gözetmeksizin dili, dini, cinsiyeti, ırkı, her ne olursa olsun çocuktur.
Evet.
İkinci önemli ayaklarından bir tanesi ise çocuk hakları kapsamında bir çocuğun yaşamını, gelişimini, hayatta kalmasını engelleyici herhangi bir faktörden çocukları korumamız gerekir. Yani bu ne demek? İstismardan, şiddetten, hayatını tehlikeye atacak her şeyden korumak yetişkinlerin sorumluluğundadır.
Hı hı.
Kesinlikle ve kesinlikle. Diğer bir üçüncü önemli ayağıysa yapacağımız her şeyde, söyleyeceğimiz, düşüneceğimiz, atacağımız her adımda karşımızdaki çocuğun maksimum faydasını düşünerek ilerlemeliyiz. Yani bu atacağım adım gerçekten onun için iyi olan mı yoksa benim konforum için mi? Hani şurada otur demem, burada oturacaksın ben şu işi yaparken demem, benim için mi çocuğum için mi önemli?
Hı. Hı hı.
Onun orada oturması ona zarar verecek mi vermeyecek mi? Onun için en iyisi ne olmalı? Yani aslına bakarsanız diğer bütün maddeleri kapsıyor bir tarafıyla. Ayrım gözetmeden yaşamını, gelişimini en iyi destekleyecek seçeneğim bu mu? Ve dördüncü diğer ayaksa Türkiye kültüründe yavaş yavaş artmaya başladı ama eskiden hiç yoktu diyebilirim.
Hı hı.
Çocuğun görüşlerine saygı, çocuk katılımı maddesi.
Evet.
Ne istersin? Ne yemek istersin? Uyumak ister misin? Dışarı çıkmak ister misin? Pembe kazan mı giyeceksin, mor kazan mı giyeceksin?
Tercih hakkı.
Hayır. Tercihlerini duymuyoruz. Seçim sunmuyoruz ki atasözlerimizden bir tanesi, yani yanlış bilmiyorsam şöyle bir atasözümüz var, hani sus küçüğün söz büyüğün.
Kesin.
Sen çocuksun anlamazsın. Sen sus bir dakika daha büyümedin ama yeri geliyor abla oldun artık, abi oldun artık diyoruz.
Evet.
Fakat yeri geldiğinde aynen öyle.
Çocuğun da aklını karıştıran cümleler.
Ne olduğunu bilmiyor, ne olduğunu şaşırıyor. Yeri geliyor bana büyük gibi davranıyorsunuz. Bir an diyorsunuz ki sen hiçbir şeyden anlamazsın.
Evet.
Sonra da diyoruz ki neden arkadaşlarına boyun eğiyor? Neden patronuna karşı çıkamıyor? Çünkü konuşmamayı öğrendi. Çocuk katılımı hakkı da dördüncü ayak olarak da en önemli şey. Aslına bakarsanız yani çocuk hakları işin özetinde bütün bu ayaklardan, köklerden filizlenen kocaman bir ağaç. Bir sürü dalı ve yaprağı var. Çokça maddesi var ama bu dört tane temel hak üzerine inşa ediliyor.
Temel. Evet. Yani kısaca bu maddeler için çocukların tam potansiyelini geliştirmeleri için gerçekleştirmesi gereken haklar diyebiliriz aslında sanırım.
Hı.
Yalnız bunlar hep böyle çok teknik, çok havada kalıyor bazen. Peki günlük hayattan bize böyle anne babaların anlayabileceği, daha çok aklımızda kalabilecek böyle birkaç örnek verebilir misin bize?
Tabii ki. Zaten en sevdiğim tarafı da burası.
Az önceki tercih hakkı gibi mesela, hani mor kazak mı yoksa pembe kazak mı giymek istersin falan şeklinde.
Aha.
İşin en kıymetli tarafı da burası aslına bakarsanız. Çünkü hani ilk konuşmamızın başında söylediğim gibi deneyimle beraber şeyi anladım ki hani hak temelli bir yerden yaklaşmak gerçekten en kıymetlisi. Şimdi yani illa çocukla çalışıyor olmanız gerekmiyor. Bir anne baba olarak da çocuğa bakım veren herhangi bir yetişkin olarak veya sokakta karşılaştığınız çocuklar için dahi geçerli. Her biri için şöyle örnekleyebilirim. Mesela ayrım gözetmeden çocuk 0-18 yaş arası hepsi çocuk. Karşılaştığınız çocuklarınızın sınıflarında, sokakta, şurada burada. Sokak çocuğu, sokakta çalışan çocuk, çalıştırılmaya maruz bırakılan, Suriyeli mülteci çocuk, Afgan mülteci çocuk, işte Kürt çocuk, Türk çocuk vesaire.
Evet.
Irkının ne olduğu önemli değil. Hristiyanmış, ateistmiş, Müslümanmış hiç önemli değil. Ne olursa olsun 18 yaşına kadar artık koca kızık oldu demeden 16-17 yaşında dahi çocuk olduğunu unutmadan ilerlemek gerekiyor. Ve bu Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin 0-18 yaş olmasının bir sebebi var. Çocukların beyin gelişimi hala daha ilerlemeye devam ediyor, gelişmeye ve büyümeye devam ediyor. Hatta yapılan son zamanlardaki araştırmalar 21 yaşa kadar da ilerlediğini söylüyor bize.
Evet, evet.
O yüzden de aslına bakarsanız bir yetişkinin yaptığı örneğin istismar davranışı diyelim, 18 yaşını geçmişse, yani beyin gelişimi ya da 21 bandını söyleyelim, tam olarak tamamlanmış kişilerin yaptığı eylemlerdeki arka planı daha fazla sorgularız. Ama 21'den sonra özgür iradeyle ve artık o ön lobumuz, beynin ön lobu karar verme aşaması geliştiği için hani buna rağmen yapıyorsa orada artık başka bir niyet vardır.
Başka bir art niyet.
Dolayısıyla aynen ayrım gözetmeden 0-18 bandında hepsi çocuk. Yaşama gelişme hakkını desteklemek ne demek? Aslında bütün ebeveynlerin, bütün bakım verenlerin yapmaya çalıştığı şey. Güzel büyüsün, sağlıklı yemekler yesin, iyi uyusun, iyi okullara gitsin, parkta da koşsun, oynasın.
Hı hı.
Çocuğun fiziksel, duygusal gelişimini besleyecek her şey.
Evet.
Üçüncü ayağına vereceğim örnekse şu, yani bu çocuk haklarının üç kökünü, çocukların maksimum faydası, öncelikli yararını gözetmek dediğimiz, örneğin bir yere gittiniz ve çocuğunuz, hani siz yetişkin olarak bir yemek yiyorsunuz ve çocuklar ortada koşturuyor. Ona bakmaktan siz kendiniz iyi vakit geçiremiyorsunuz. Şimdi hem sizin de zorlandığınız hem çocuğun da aslında kendini sürekli bir zan altında hissettiği durum var. Annem sürekli dur sus diyor, babam sürekli oraya gitme diyor. Onun, yani çocuğun sizin gibi oturmasını bekleyemezsiniz ama nasıl bir şey yapılabilir?
Kesin.
Oturduğunuz yerden çocuğunuzun mesela görüş alanında bir alan bulup çocuğunuzun güvende oynayabileceği bir yere önermek. Mesela ben burada arkadaşlarımla yemek yerken biliyorum senin için çok zor burada bizim gibi oturup susmak, işte yemek yemeye çalışmak.
Hı.
Hareket etmek, oynamak istiyorsun, çok haklısın. Ama eğer çok uzaklaşırsan seni göremem ve senin başına kötü bir şey gelirse sana yardımcı olamam. O yüzden bak ben şu anda sarı çizgiden kırmızı çizgiye kadar olan tarafı görebiliyorum. İşte burada oynayabilirsen zorlandığında yanında olabilirim. Seni gördüğüm için çok mutlu olurum. Ne kadar eğlendiğini izlemek istiyorum. Korkutmadan ama o güvenli sınırı çizerek çocuğun maksimum faydası açıklamak, konuşmak.
Hı. Evet, konuşmak. Ha, evet. Evet.
Çocuğun maksimum faydası dediğimiz şey sizin konforunuz için kısıtlamak değil. Onun iyiliği için.
Aslında şey, hani, bazen böyle, şey gibi algılanıyor, kural koymak gibi algılanıyor ama aslında çocuklar bu kurala ihtiyaç duyuyorlar ve çocuklara bunun sebep ve sonuçlarını anlatarak, nedenlerini anlatarak söylersek de çocuklara bir oyun gibi bunu alıştırabiliriz yani aslında.
Evet. Aslına bakarsanız kural koymak da kötü bir şey değil. Sağlıklı sınırları çizmek burada mesele. Hani bu verdiğim örnekte.
Aynen.
Ya da diğer bir taraftan örneğin işte evinizde rahat edemiyorsunuz, ev sahibinize sorunlarınız var ve taşınmanız gerekiyor.
Evet.
Ama çocuğunuzun konforu için uygun bir yere mi taşınıyorsunuz? Yoksa işte hayır çanta gibi çocuğu yanınızda mı götürüyorsunuz? Veya gitmeniz gereken bir durum. Çocuğunuz için çok da iyi bir koşul yok orada ama gitmek zorundasınız örneğin işiniz için vesaire. Yine de çocuğunuzu buna hazırlamak, ona anlatmak, onun hayattaki görüşüne, duruşuna saygı göstermeniz, o alanı ona hazırlamanız önemli. Ve onun da bir bakıp mesela taşınmadan önce gidip tercih edip etmediğini, sevip sevmediğini sormanız kısmı dördüncü ayağına geliyor bu da. Aslında ikisini de kapsıyor yani. Çocuğun katılım ve görüşlerine saygı hakkı.
Evet.
Az önce söylediğim işte pembe kazak, mor kazak örneği gibi.
Hı hı. Hı hı.
Çocuğunuz, sen acıkmışsındır, senin uykun gelmiştir. Hayır daha doymadın. Hayır yeterince uyumadın. Hayır şu an kesin üşüyorsun. Bunların her biri aslında çocuğu kendi bedeninden uzaklaştırıyor. Veya hadi bakalım gel bak amca seni çok seviyor ama o senin teyzen, ablan, gel öpecek seni. İstemiyorsa istemiyordur.
<chuckles>
Hayır diyorsa hayırdır. O özellikle küçük yaşlarda, özellikle de bedeniyle ilgili yemek yeme, uyuma, tuvalet, üşüme
Hı hı. Hı hı. Çok önemli.
ve sevilme, temas edilme.
Evet.
Bunlara hayır demeyi öğrenmiyorsa günümüzde günümüzde diyeceğim de gerçi yıllardır hiç bitmeyen meselemiz, istismara açık bir çocuk haline getiriyoruz.
Hı. Hı hı.
Yetişkinin beyanına uymak zorunda kalıyorsa, çocuğun hayırları dinlenmiyorsa, ondan sonra yarın öbür gün yabancı birisi tarafından zarar gördüğü zaman da ben hayır desem de hiçbir şeye fayda etmiyor ki deyip teslim olması işten değil.
Evet. Evet. Ben de tam işte bu konuda çok basit gibi görünüyor aslında ama değil mi?
Dolayısıyla
Oldukça basit.
Evet.
Ama işte uygularsak ne olur, uygulamazsak ne olur bunları gerçekten çok önemli. Hani orada çocuğun yerine karar vermek çocuğu ileride nasıl etkileyebilir acaba büyüyüp yetişkin olduğunda? Etkileri ne olur?
Yani tam olarak aslında aynı ritimde gidiyoruz. Tam olarak da söylediğiniz gibi uygulasak o an için zorlayıcı olabilir bize veya çocuğa, çok krizler çıkabilir.
Hı hı.
Ama uygulamadığımızda da yetişkinlikte etkileri az önce verdiğim örnekte olduğu gibi evet belki çok uç gibi görünebilir ama hiç de uzak değil. O 3. gazete haberlerini okurken zaten hepimiz 3. sayfa haberlerde ay benim başıma gelmez böyle şeyler, ah vah yazık deyip veya çok etkilenip değiştiriyor olabilirsiniz sayfayı ama hiç de o kadar uzak değil. Hiç kimse bu tarz zorlayıcı olayları yaşamaktan maalesef muaf kalamıyor. Dilerim keşke kimsenin başına gelmesin ama en azından zorlayıcı olaylar başımıza gelme koşulunda ne yapacağımızı biliyorsak, koruyucu, önleyici müdahale olarak söyleyebileceğimiz bir yerden çocukları özellikle kendi bedenlerine, kendi hayatlarına, sınırlarına her şeyden önce biricik oluşlarına ve varlıklarına saygı göstererek yetiştiriyorsak, ne olursan ol seni sevmeye devam edeceğim. Her şeye rağmen senin varlığın benim için değerli mesajını veriyorsanız zaten bu hayatta çok şey kurtarıyoruz. Hani hep yetişkinler şey der ya, işte çocuklarımıza güzel bir dünya bırakmalıyız. Güzel bir dünya olsun istiyorsanız güzel çocuklar yetiştirin. Şiddete uğramayan, istismara uğramayan, etiketlenmeyen, canı acıtılmayan, hani şiddet ve istismardan kastım sadece cinsel değil, fiziksel olarak kolunu tutmak, sarsmak, psikolojik olarak aşağılamak, kıyaslamak, çalıştırmak.
Tabii.
Yani şu anda örneğin YouTube'dan, Instagram üzerinden çocuklar üzerinden para kazanmak. Ya bunların her biri bambaşka etkiliyor çocukları. Veya ihtiyaçlarını görmeden duymadan aman hani bize kim baktı ki biz de sokakta büyüdük deyip ihmal etmeden aslına bakarsanız en temelinde dediğim gibi biricikliklerine ve varoluşlarına olan sevginizi verdiğiniz haklarına saygı duyduğunuz müddetçe birçok olumsuz deneyimden korumak mümkün.
Şimdi anne babalar açısından biraz da ele alırsak konuyu, aslında çocuklarımız için dediğin gibi hepimiz en iyisini istiyoruz, en güzeli olsun, güzel bir dünya bırakalım istiyoruz ama senin paylaştığın örneklerden de kendimize yakın bir taraf buluyoruz.
Evet.
Yani bazen de anne babalar yetemediklerini düşünüyorlar. Bu konuda onlara bir şey söylemek ister misin?
Yani ilk kuracağım cümle şu: mükemmel ebeveyn yoktur.
Herkes, çocuk yetiştiren herkes, çocuğa temas eden herkes mutlaka hata yapacak. İnsanoğlunun özünde ve doğasında var. Önemli olan şey şu, hata yapmaktan korkmadan, çünkü korktuğunuz zaman daha çok hata yaparsınız. Yetemediğinizi düşündüğünüzde, işte ben yetersizim, ben çaresizim, hiçbir şey yapamıyorum, kesin çok yanlış şeyler yapıyorum, <coughs> çok pardon gibi düşündüğünüzde daha çok hata yaparsınız.
Evet.
Hata yapmaktan korkmadan <coughs> aslına bakarsanız mesele hatalarımızı onarabilme becerisinde, özür dileyebilmekte.
Hı hı.
İşte ben geçen gün sana bir şey söyledim. Aslına bakarsan o sırada çok sinirliydim, ne yapacağımı bilemedim deyip telafi etmekte. Diğer bir taraftan yetememek meselesinde ise sanıyorum ki ebeveynliğin gerçekten %90'ı yetersiz ve çaresiz hissetmekten ibaret gibi. Hani o bir gülüyor ve o %90'ı unutuyorsunuz çocuk güldüğü zaman. Ama yine de bu duygular çok baskın. Sürekli daha fazlasını, sürekli daha iyisini yapmak istiyorsunuz. Bu işin doğasında var. Aslında buradaki anahtar şey şu: kendinize bunu hatırlatarak, evet ben elimden gelen en iyisini yapıyorum. Hak temelli bir bakış açısıyla çocuğum için gerçekten onun önceliğinde, onun için en iyisini yapıyor muyum? Ben şu anda bazı şeyleri gözden kaçırıyor muyum? Ve oldu ki çözmekte zorlandığınız şeyler oldu. Bir uzmana danışmaktan kaçınmadan ve insan olduğunuzu unutmadan yaklaşmak.
Hı hı. Evet.
Aynı çocuklarla ilgili verdiğim mesaj gibi her birimiz biriciyiz. Her şey yetemeyebiliriz. Ama en temelinde önemli olan şey o farkındalıkla telafi edebileceğimizi unutmamak.
Hı hı. Evet, doğru. Peki şurada bir katkı yapsam sen ne dersin?
Buyurun.
Yani bunu düşündüğümüz anda hani ben bir anne olarak yetemiyor muyum acaba dediğim anda aslında doğru yolda mıyımdır? Yani kendimi eleştirmeye başlamışımdır. Hani bunun bir yolu yöntemi var mıdır gibi bir yola girmişimdir.
Hı hı.
En azından şey değilimdir. Hani ben yapıyorum, iyi bir anneyim falan demekten daha bir öteye geçmişimdir. Kendimi eleştiriyorumdur. Hani bu doğru bir yol mudur sence? Nasıldır?
Her zaman için sorgulamak kıymetlidir derim.
Yani o sorgulamaya girmişsem artık hani biraz daha ben daha iyi bir şeyler yapmak istiyorum'a başlamışım.
Yani bir
Öyle bir şey düşünüyorum. Bu hani kötü mü bir anne için veya bir baba için, ebeveyn için sence?
yetebiliyor muyum, yetersiz miyim düşüncesi, duygusu ağır gelebilir, zorlayabilir.
Ondan bahsediyorum.
Ama aslına bakarsanız kötü bir şey değil bu. Tam tersini söylerim. Dediğim gibi sorgulamadan çözülmüyor hayat. Yani aslına bakarsanız kendinizi, yaptıklarınızı sorgulayabilmek, öz eleştiri yapabilmek her zaman için bir tık daha büyümeyi getirir.
Hah, evet, evet.
Dolayısıyla kıymetlidir. Yani hatta bunun özetinde de haritanız yolda kayıp mı oldunuz?
Hı hı.
İşte navigasyon yanlış rotaya mı soktu sizi? Çocuğa sorun. Ya ben böyle böyle bir şey yaptım ama sana iyi geldi mi bilmiyorum. Neye ihtiyacın var? Nasıl bir anne olmamı isterdin? Nasıl bir anne olsam daha mutlu olurdun? Neye ihtiyacın var sorusu hayat kurtarır.
Hı hı.
Yani karşınızdaki zihnini okuyarak ay ben böyle yaptım kesin böyle hissetti ve şundan sonra böyle davranmalıyımdan ziyade sorun, konuşun, anlatırlar. Çocuklar çok şeffaf ve filtresiz anlatırlar.
Tabii, tabii. Evet.
Hiçbir şey sözlü anlatmasalar da oyunlarına bakın, oyunlarıyla konuşurlar zaten. O yüzden bu girdaba düştüğünüzde evet sorgulamak gerçekten iyidir.
Hı hı.
İşin içinden çıkamıyorsanız her zaman bir destek alınabilir. Önce çevrenizden belki işte danışmak istersiniz arkadaşlarınıza, işte öğretmeninden çocuğunuzun görüş almak, sonra bir uzman desteğine başvurmak.
Evet.
Yani illa bir terapi sürecine girmenizden bahsetmiyorum. Ebeveyn danışmanlığı alabilirsiniz hani böyle bir noktada da. Ama haricinde de baktınız ki yolunda gitmeyen şeyler var. Destek almak her zaman iyidir. Ama sorunun başına dönecek olursam sorgulamak her zaman kıymetli bir şeydir.
Zaten sorgulamaya girmişsem de herhâlde bir destek arayışına girerim sonrasında, değil mi? Evet. Çocuklar da gerçekten de, bu konuda çok net, hatta bazen de acımasız oluyorlar.
Evet.
Anneyi yani, böyle bir sohbete girdiğinizde anneyi eleştirebilirler. Gerçi bazen direkt o cevabı duymak acı gelebilir ama, sonuçta öyle bir yola girdiyseniz kendinizi eleştirme yoluna, sonuçları da güzel olabilir gibi geliyor bana.
Evet. Evet ama orada bir şey söylediğiniz aklıma geldi. Şunu eklemek isterim. Mesela hani neye ihtiyacın var, nasıl bir anne olmamı isterdin diye sordunuz diyelim ki ve çocuk size şey dedi. Keşke benim annem olmasaydın, sen bana şuna izin vermiyorsun, bak Ayşe'nin annesi buna izin veriyor. Şimdi orada çocuğun aslında size söylediği şey, senden nefret ediyorum, seni hiç sevmiyorum, sen korkunç bir annesin. Bunları küçük yaşta da duyarsınız, ergenlikte de duyabilirsiniz. Altındaki anlamı okumaya çalışmak önemli.
Evet.
Yetişkin gibi, yani zihin yapısı demiştim ya, hani beyin o kadar henüz gelişmiyor ve hala basamaklar var diye. Evet hani çok hızlı, yani çok büyük bir yapısı beynin 0-3 yaş bandında gelişiyor ama ondan sonra üzerine koyduğumuz tuğlalar önemli. Orada size kurduğu cümle gerçekten sizi sevmemesi, istememesi ve başkasının annesini daha çok sevmesi değil. Size kızgın, sana çok kızdım bana buna izin vermediğin için demek istiyor aslında.
Evet. Evet.
Veya işte Ayşe'nin yaptığı şeye özendim, ben neden yapamıyorum diyor. Yani erişemediği, ulaşamadığı bir şey için kızıyor ya da bir hata yapıyorsunuz, farkında değilsiniz, onun canını sıkmışsınız, üzmüşsünüz, kırmışsınız ve onu çıkartıyor. Oradaki çocukların verdiği filtresiz cümleleri yetişkin zihniyle duymamak lazım. Ne söylemek istiyor, ne anlatmaya çalışıyor, neye ihtiyacı var?
Doğru.
Bunları sormak lazım biraz daha.
Hı hı. Harika, evet. Çok haklısın. <chuckles> Biraz küçük çocuklarla ben çalıştığım için herhalde okul öncesinde anda yaşadıkları için işte o kin duygusu falan olmuyor.
Böyle özetleyebilirim sanıyorum ki.
Ve o an kızmışsa bu cümleler duymak evet olabilir yani.
Buyurun.
Çünkü onlar hani daha önce geçmişte yaşadığı bir şeyi böyle aktarıp da söylemezler zaten.
Teşekkür ederim.
Harika bir sohbet oldu Deniz. Senin son olarak böyle çocuk haklarıyla ilgili böyle özet bir cümleyle özetlemen gerekirse nasıl tamamlayalım, nasıl toparlayalım, ne dersin?
Çok teşekkür ederim. Yani şöyle bir şey söylerim. Ebeveyn olan veya olmayan bütün aslına bakarsanız hepimiz için geçerli bir şey. Çocuk haklarını bilmek ve hak temelli bir yerden çocuklara yaklaşmak. Zaten böyle bir duygu, düşünce ve davranışla çocuklara yaklaştığınızda inanın temas edemeyeceğiniz ve kapsayamayacağınız çocuk yok. Kesinlikle ve kesinlikle kocaman o aslında minicik bedenlerinde var olan kocaman kalplerini size sonuna kadar açıyorlar.
Evet.
Yani onların yetiştirdiği, aslına bakarsanız onların yönettiği bir dünyayı arzu ederdim.
Ben,
O kadar da güzel ve renkli bir dünyaları var. Yeter ki biz o renkleri görebilelim.
evet, çok haklısın. <chuckles> Umarım başta anne babalar olmak üzere hepimiz bu konuda bir farkındalık kazanmışızdır bu sohbetle.
Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Umarım.
İnşallah diğer sohbetlerde de görüşürüz.
Ben teşekkür ederim. Seve seve. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.